Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir haber vereceğim arkadaşlar. <laughs> Yani ben inanamadım duyunca. Ben hazır böyle okuldan gelmiştim. Annem haber verdi. Arkadaşlar bir virgül iki bin görüntülenme almış bir videom arkadaşlar. Kulağıma şu küpemi taktığım videom anneannemle beraber, rekorun sahibi o. O da burada bakın. <laughs> Evet arkadaşlar. Anneannemi çok seviyorum. Siz siz olun. Asla anneannelerinize kötü şeyler yapmayın ha. Yoksa böyle <clears throat> böyle sizi kazandıramaz. Anneanneler sizi kazandırır arkadaşlar. YouTube kanalı açarsanız ya da varsa anneanneler sizi kazandırır arkadaşlar. Yükseğe götürür benim gibi. Zaten bir sürü YouTuber var. Ona, ona, e, öyle. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ayrıca kimler izlediyse e, onlara çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar harika bir şey var. on beş like gelmiş o videoya arkadaşlar ya. Kimler attıysa ve kimler izlediyse onlara çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Onları böyle kocaman öpüyorum. Ve arkadaşlar hazır videonun sonuna gelmişken <laughs> kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve aşağıdaki zil butonundan da attığım ilk videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.